Hepinize merhaba. Kızlar valla birden esti kafama, dedim ki kamerayı açayım. Bayağıdır video çekmiyorum biliyorum. Ee, ama yüz bire gittim. İki tane <laughs> çok güzel bir şey aldım. Hem göstermek istiyorum hem yapmak istediğim bir şey var. Ee, hem de artık çok sıkıldım. Gerçekten sizi çok özledim. Yani yorumlarınızı özlüyorum. E, video paylaşmayınca yorum da gelmiyor tabii ki de. E, aramıza da e, uzaklık, mesafe, soğukluk her şey giriyor. O yüzden dedim ki İremcim daha fazla uzatma artık e, geri dönmelisin dedim ve geri geldim. Şimdi ben size bir göstereyim bir dakika. Evet, bu videoyu yirmi dört Aralık'ta çekiyorum. yüz bire gittim, çok fena da yağmur yağıyordu. Allah'ım şu tepsinin güzelliğine bakar mısınız? Bir tane daha bir çeşit vardı. Onu da çekmiştim. Ekrana eklerim. Ama bu daha bir hoşuma gitti. Böyle daha klas görünüyor gibi geldi. Bunu tercih ettim. Fiyatı da çok uygundu. altmış beş liraydı. Metal tepsi gayet güzel yani bence. Çok güzel. Yılbaşı temalı. Çok tatlış olur. Bunu aldım. Ee, bu da böyle ikili. kırk beş liraydı. Bunu ne için aldım kızlar? Şurası için aldım. Bakın ya ben burayı niye hiç aklıma gelmedi. Hani şöyle e, çekmeceli olsun diye hiç aklıma gelmedi. Bakar mısınız o kadar dağınık ki. Belki bir düzen oluşabilir. Bayağı ölçtüm ettim. Aynen bayağı rahat rahat oluyor. Ee, ama mesela şimdi ben orada elime aldım. Şunlar falan sığıyor da uzun olan şey sığmıyor. Bu bile hani bakın şöyle azıcık havada kalıyor. Önemli değil de. Ee, ne o ya? Yağlı kağıt falan sığmıyor. İşte bir şeyler yapacağız, durun bakalım. Şimdi ben çok acıktım. Tamam mı? <laughs> Birazdan da anneannemlere gideceğim. Tatlı yaptım. Anneannemlere götüreyim diye. Biliyorsunuz çok yakın oturuyoruz. Ee, şimdi kendime ton balıklı makarna yapacağım. Aslında dün balık yedim. Bugün de balık bilmiyorum ama yani bir şey yapmadığım için, çok da aç olduğum için hemen böyle pratik pratik yapacağım. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Kızlar ben şurayı hiç sevmiyorum ya. Şöyle düzenleyiciler falan var burada ama e, ya böyle bir karışıklık var. Yani şöyle baktığım zaman hmm, güzel diyemiyorum. Bir de burayı siz de söylediniz. Yani kaç kişi yazdı bilmiyorum. <laughs> Belki bir kişi yazmıştır. Şu baharatları şurayı alalım diye. Hatta ben aslında hem baharatları hem bunları bunları almak istedim ama şu en uzun olanlar sığmıyor. Eee Burada benim için zor oluyor bunlar aslında. Bir şeyler ya ya da <laughs> ay başa döndük yine. Diyeceksiniz ki İrem nereden çıktın, gelme geri git. <laughs> Neyse neyse tamam. Ee, şimdi ben bir yemeğimi hazırlayayım. Ondan sonra e, tatlı yaptım anneannemlere götüreceğim. Muhtemelen yarın tekrar kamerayı açarım. Yani sabah görüşürüz.
Makarnam hazır. Şimdi makarnamı güzel koyuyorum. O kadar çok açım ki bak. Yani şu an bu bir paket makarnayı yiyebilirim. Zaten bayağı bir koyacağım. Oh. Yeter mi acaba? <laughs> Böyle bir yer gibiyim yani. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Yemin ediyorum. Şu an hayal kuruyorum yani. Ton balığımı koydum, makarnamı koydum, mısırımı koydum. Şimdi kaşarı koyacağım. Normalde evde kalmamış, almayı da unuttum. Maydanoz çok çok güzel oluyor. Ee, bu sefer ton balığını e, direkt yağını süzüp koydum. Normalde şey yapıyordum böyle e, limonlu falan bir şeyler, sarımsaklı falan tavada biraz ısıtıyordum, öyle yapıyordum. Biliyorsunuz zaten ya, videosu olması gerekiyor. Ay ama böyle de Allah çok acıktım. Kızlar ben şimdi hemen yiyeceğim. Ondan sonra tatlımla birlikte Zafo'ya gideceğim, anneanneme. Ee, yarın da tekrar görüşürüz. Benim tatlı geliyor. Kızlar öyle <laughs> büyük bir şey yapmadım. İrmik yaptım. Arasına da bir sıra bisküvi koydum. Böyle bir tarif vardı. Normal bildiğiniz irmik tatlısı. Birazını ayıracağım. Hüseyin de gelince yer diye. Kalanını komple götüreceğim. Şöyle ayırsam. Hmm. Tamam. Gidiyorum. Yarın görüşürüz. Bu herhalde dokuzuncu falan yarın görüşürüz deyişim. Ama e, bir şey aldım. <laughs> Onu size göstermem gerekiyor. Yani alalı bu... Neyse yarın anlatacağım hepsini. Hadi kızlar yarın görüşürüz. Bye bye. Selam kızlar. Vallahi videoyu tamamlamak için geldim. Yani kaç gün geçti ben başladığımdan, yarın devam ederim dedim ya. Onun üstünden o. <laughs> Bir türlü başlayamadım. Bugün niye bu kamerayı açtım onu da bilmiyorum. Ev berbat ama sizden çekineceğim hiçbir şey yok. Her şeyi göstereceğim. Yani e, düzgün, toplu, temiz evi düzeltmenin bir mantığının olmadığını düşünüyorum. Birlikte bu çok kötü <laughs> haldeki evi toparlayacağız inşallah. E, hava çok kötü. Hava niye böyle bugün? Aşırı yağmur yağıyor. Zaten İzmir'e bir hafta boyunca yağmur diyordu. Abo.
Vallahi hava felaket, kapalı bir de. Şöyle bir göstereyim. Ne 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 ne. Yatak odası da berbat. Salon da berbat. Bakın Allah'ım yani. Nı nı nı. <laughs> Ne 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 ne. <laughs> Bakın dağınık ev dediğiniz böyle olur. Yani tamam, toparlayacağız, halledeceğiz. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu tripodumu alayım ben. Ee, çok yorgunum. Bu aralar böyle gördüğünüz gibi öcü gibiyim. Ama böyle uyanıyorum. Ne yapabilirim? Bu arada yeni uyanmadım. Kahvaltı falan yaptım. Her şey yolunda. Sadece e, buraları toplamam gerekiyor. Kamerayı da açtım. Ay tepsimin güzelliğine bakın. Ee, sizinle birlikte hızlıca buraları toplayayım. Hem ben böyle hızlandırılmış videoları da özlemiştim. Ee, bütün evi şöyle hızlıca bir toplayalım. Ondan sonra şu fırının altını yapalım artık. Hadi bakalım.
Evet, şimdi diğer odalara geçmeden önce diyorum ki Hüseyin'le bu aralar biraz hastayız. Ee, diyorum ki şu şeyi yapalım. <clears throat> Çünkü ben de bayağıdır yapmak istiyorum. Burada da boşuna yer tutuyorlar. Bakalım nasıl Allah. <laughs> Ben tekrardan gittim. Bir tane daha aldım. Söyledim mi bilmiyorum. Yani toplam iki tane, ikişer tane var. Şöyle büyükten birer tane, küçükten iki tane. Ee, böyle yan yana koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bunları orada mı kullanırım, burada mı, başka bir yerde mi bakacağız. Bunlar da çok iyi çünkü. Şimdi kızlar, kızlarım, Allah'ım nasıl özlüyorum video çekmeyi ama niye çekmiyorum özleyip de onu da bilmiyorum. Şuraları bir süpüreyim diyorum önce ya. Biraz şey olmuş. Işık niye açmıyorum acaba? Evet, açık mı kamera? Açık, tamam. Şimdi ben buradaki her şeyi bir çıkarayım. Tamam, bu ne? Pişirme kağıdı. Mesela burada çok fazla şey var. Ee, market poşeti var. Çöp, çöp için kullanıyorum. Doğum günü şeyleri. Bu arada bugün doğum günüm. <laughs> dört Ocak benim doğum günüm. Ee, vallahi bir planımız yok açıkçası. Hava da hiç güzel değil. Zaten hiç öyle ay doğum günümde bir şey yapalım da öyle şeylerim de yok. Çok daha bambaşka planlarım var bu hayat için. Böyle boş şeyler hiç sevmiyorum. Bunu da yeni almıştım. Yani henüz kullanmadım. Keşke kullansaydım. Airfryer için pişirme kağıdıymış. Çok uygundu fiyatı. yüz birden almıştım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bu ne kız? Bir şey göstereceğim. Hatırlatın diyeceğim ama hatırlatamayacaksınız tabii ki. Şimdi hemen şunları çıkarayım, aklımdayken göstereceğim. Niye bu kadar mum var acaba? Ay şunlar. Ah ya, yılbaşında evi süsleyecektim. O geçen sene yapmıştım kurabiye, onlardan yapacaktım. Hiçbir şey yapamadım. Tabii ki de bunların sebebini size anlatacağım. <laughs> Her şey beraber kızlar. Artık bu yollarda beraberiz. Aa, amma yığıntı varmış ve hepsini sadece fırlatmışım yani oraya. Yani buralar of of felaket. Baksanıza. Bu cam parçası bile var. Nereden gelmiş ki? Böyle güzelce bir silmek lazım.
Bir dünya burada şey mandalı varmış, poşet mandalı, ben yok zannediyorum. Ya o kadar saçma ki hiç aklıma gelmedi çekmeceli yapalım demek. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Daha bir sürü mandal çıktı. Daha bir sürü benim kilitli poşetim varmış. Ben de delikleri kullanıp duruyorum Allah'ım yarabbim ya. Oh. Şunları da var ya o kadar sevmiyorum ki. Şu yeşil, bir tarafı yeşil olanları ve bir dünya var. Bu hala daha çıkıyor. Allah'ım Allah'ım. Ve son olarak evet bu. Oy. Tamamdır. Ay. Şimdi orayı bir güzel sileceğim. Neyle? Silipiyle falan sileyim değil mi? Şu fırını da bir ara temizleyeyim. Ay oldu gibi. Oh. Şimdi kızlar şöyle yapalım. Ee, hoppa. Yani çok da şey değil yani hepsi, ya bunlar mesela tam denk gelmiyor. Ee, şunları mesela şuna yapabilir miyiz? Yaparız. Yani şöyle koysam hem poşetinden çıkmış olur. Ya da bu poşetinde kalsın şu şekilde aynen. Bunu da böyle. Heh. Mesela bak belli. Şöyle bir ayırayım şunu. Ha, burada bir tane daha varmış. Olmasa şaşardım. Bunu da şöyle koyalım. Tamam. Sonracığıma şu uzun olanları, e, mesela bu pişirme kağıdı. Bunları aslında kullanmak lazım. Şu alta koyayım. E, şu pişirme kağıdı var tekrardan. Bunu da böyle. Bunları artık atma zamanı geldi aslında ama. Şöyle.
Bezler. Bunları böyle sığsa olur mu acaba? Sığar mı? Sığdı. Güzel oldu. Çünkü e, diğer küçük olan orada. Ha, hepsini kullandım kız. O zaman şöyle yapacağız. Böyle yapmayacağız. E, bu ıvırtı zıvırtıları da çünkü koyalım. Niye koymayalım? Şöyle. Şu da kullanılıyor. Bunu koysam şöyle arkaya doğru. Bunu öne koysam. Dererem, dererem. Evet. Ana. Kız o kadar büyük dedik, şey dedik. Ya kesin ben şey yapamıyorum da. Hani Allah'ın emri. Şimdi bunları böyle koysam. E, tamam. Gayet güzel. Bu böyle neden olmadı? Kız İrem. Kız İrem. O zaman şöyle yapalım. Bunu yan yapalım. Evet. Ne oluyor yan olunca? Yan olunca ne oldu? Ha tamam. İkisini de yan yan koydum. Ee. Ha. Tamam. Vallahi oldu. Ve poşetler. Çünkü poşet de her gün değişiyor. Çok güzel oldu. Dararararım. Bak şimdi mesela diyelim buradan şey alacağım. Nın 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 çıkarttım. Tamam mı? Diyelim çok lazım olmuyor ama hadi şey alacağım. Ee, işte kilit milit alacağım. Aldım. Yine koydum. En azından düzenli düzenli bence harika oldu. Çok güzel oldu. Bu, bu tarafta olsun. Tamam. İşte düzen gibisi yok kızlar ya. Kız az önce olan şey şimdi ne o? Ha. Yoruldum. <laughs> Yine bayağı çöp çıktı. Bu da bir yerin kapağı herhalde. Hüseyin'e soracağım, sonra da atacağım bunu. Bunun da ne olduğunu şey yapamadım. Bu da bir şeyin kapağı gibi görünüyor. Oy yoruldum. Kızlar şimdi şöyle, e, benim biliyorsunuz e, holdeki vestiyerimdeki <laughs> cümlelere bak ya. Holdeki vestiyerde e, deterjanlarım var. E, onları taşımak falan bayağı zor oluyor, ağır oluyor banyoya kadar. E, ve hani ölçüyle alsam, ölçekle alsam dökülebiliyor. O yüzden benim aslında böyle bir e, hani deterjan kutusuna ihtiyacım vardı. Neyse biz bir gün şeye gittik, Carrefour'a gittik. Böyle bir şey gördük. Yani kutu on numara bir kutu yani tam bir deterjan kutusu. E, ben normalde şey bakıyordum. Ne o? Şöyle temizlik bezi bakıyordum mutfak için. Ondan sonra beğendim falan işte.
Ee, sonra bunu gördük. Hem böyle beşli bezi var. Hem şunları sevmiyorum ama kullanırım yani, niye kullanmayayım. Böyle beşli. Sonra işte o göstermiştim ya, e, çöp poşeti diye, kokulu. Böyle hem de büzgülüymüş bakın, orta boy. Sonra işte bu telli şey, temizleme şeyi. Bu ve bu kutu elli T L. <laughs> Bedava. Yemin ediyorum üç tane aldık deterjanları koymak için. Hem de bunlar da zaten hepsi kullanılan şeyler. Şu bile zaten kaç para yani, dünya para. Bunlar öyle ne bileyim yani çok bedava bir şeydi yani, elli lira üç kutu aldık böyle. Kullanacağım işte, bunların da ayarlamasını Hüseyin yapacaktı. Ee, güzel güzel yapsın. Ondan sonra hem böyle şeyde de vestiyerin içinde de böyle düzenli güzel durur. Öyle işte şimdi kahve yapacağım. Ee, birazcık kahve içeceğim. Ama e, şimdi kamerayla değil, kendim sadece hmm, salon toparlayacağım. Ondan sonra Hüseyin gelecek. altı gibi gelir mi? Saat dört buçuk falan. Ben bir hazırlanırım birazcık. Bir şeyler <laughs> yaparım, böyle dışarı çıkmayayım. Dışarı çıkalım dedi, doğum günü dedi. İyi dedim. Aslında Hilltown'a gitmek istiyordum. Gider miyiz bilmiyorum ama hava yani şu anda yağmur yağmıyor ama kapalı. Başka yerlere yağdığına eminim. Buraya tekrar yağabilir. Eğer yağmur yağarsa çıkmam. Yağmazsa çıkarız. <laughs> Yani dışarı çıkmak istiyorum yani. Dışarıda kahve içmek istiyorum aslında daha çok. Ee, öyle havanın durumuna bağlı. Ee, onun dışında işte hmm, aslında güzel haberlerim var. O zaman şöyle yapalım. Ee, ben zaten bu videodan önce e, kesin bir video çekmiş olacağım için e, ikinci kez ve tekrar aynı heyecanla. Zaten bugün Instagram'dan hmm, duyurumuzu yaptık. Buradan da söyleyeyim. Ay niye bu kadar heyecanlı? <laughs> E, hamileyim kızlar bir süredir. <laughs> Bir süredir dediğim e, on dört haftalık hamileyim. Güzel geçiyor. Detaylarını yani detaylarını vereceğim diyorum ama aslında bundan önceki videoda söyleyeceğim için orada kesin detayları vermişimdir. Öyle işte. Ee, <laughs> ama tamam hadi ya. Vallahi utandım kız, niye böyle oldu bilmiyorum. Şimdi ben biraz dinleneyim. Sonra hazırlanayım. Dışarı çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum. Size bilgilendiririm. Aslında dışarıda böyle video çekmeyi falan pek sevmiyorum. Hatta hiç kamerayı bile açmıyorum biliyorsunuz. Ee, evde gösteriyorum hani yapacaklarımı. Markete gitmek çok nadir gösteriyorum. Ama şey, şu köşeye e, şey açıldı. Kocaman bir manav açıldı evimizin dibine. Oraya birlikte gidelim, size de göstereyim. Çok yakın. Hani şuradan böyle kafamı şöyle yapayım. Görüyorum manavı. Hmm, nefis oldu yani.
Başka bir şey diyecektim, onu unuttum, araya kaynadı. He. Ee, çok fazla sevmiyorum benim dışarı çıktığımızda ama bugün belki e, çıkarsak hem Hüseyin'i de gösteririm size. Hüseyin ne yapacaksınız bilmiyorum ama hani bayağıdır yokuz ya. <laughs> Tamam hadi öptüm, bay bay. Kızlar yeni bir güncellemeyle geldim. Ee, şimdi dışarı çıkmıyoruz. Çünkü hava gerçekten çok kötü. Zaten böyle hani ille doğum günüm diye çıkalım diye hani öyle bir şeyim zaten yoktu. Saat yedi buçuk oldu. Hüseyin yeni geldi. Bir de maç varmış. Şimdi oturdu maç izliyor. <laughs> Koyu Galatasaraylı kendisi. Ee, ben de zaten yarın anneannemlere misafir gelecek. Kekimi yapacağım. Hani boşlar geldiğinde yapmıştım ya. Onu anneannem beğenmiş. Hani dedi, zor değilse dedi yapabilir misin? Yaparım dedim. Ee, ondan sütüm yoktu. Süt aldım.
Aldım demişim, pardon, Hüseyin'e dedim gelirken alır mısın diye. Yumurta aldırdım. Ee, ben normalde şimdi hamile olduğum için bunlar üç ile başlıyor. Ama biz e, üç ile başlayan aslında en kötü <laughs> yumurta. sıfır ile ya da bir ile başlayan yumurtaları yiyoruz. Hani gezen tavuk yumurtası. Ee, işte bu tatlı yapacağım için böyle yumurta aldırdım. Sonra işte kefir içiyorum. Kefir almış. Ondan sonra bana faydalı diye böyle işte çiğ badem, bir de çiğ kaju almış. Bunlar da şey, e, biz böyle fazla alıyoruz. E, ama hmm, hani çabuk tüketmediğimiz zaman bayatlıyor. Onu da sormuş, demişler hani e, buzdolabına koyarsanız bayatlamaz demişler. Deneyelim bakalım. Şimdi bunları buzdolabına koyacağım. Tatlı yapacağım. Şimdi biraz acıktım. E, yemek yiyeceğim. Hüseyin yemeyecekmiş. Böyle dün lazanya yapmıştım. İki dilim kalmıştı aslında ama e, şimdi birini ısıtır yerim. Hüseyin acıkınca diğerini yer. E, bir de burada da börülce var. Bunu da yoğurtlayacağım. Hmm, mis gibi yemekler bunlar. Dünden kalan yemeklerimiz. Böyle bir gün sonrasına kalınca çok çok mutlu oluyorum. O zaman bugünlük artık e, bu videoyu tamamlayabildiğime göre artık kapanışa geçmek istiyorum. Ee, inşallah bundan sonra bol bol videolar e, çekerim ama gerçekten böyle hmm, yorgun hissediyorum. Yani mesela uyanıyorum ya, ya uyanıyorum. Ondan sonra bir yataktan kalkamıyorum. İki saat falan daha yatmaya <laughs> devam ediyorum. Acıktığım zaman kalkıyorum. Hani hep böyle yatmak istiyorum, öyle söyleyeyim. Hep yorgun hissediyorum kendimi. Hani böyle sorsanız bir şey yapıyor musun? Yaptım, hiçbir şey de yok. Sağ olsun Hüseyin de yardım ediyor. Hatta diyor ki hani yemek yapmak istemiyorsan yapma. Ya zaten bunların hepsini anlatacağım ya. O yüzden şimdi bunlarla sizi de e, tekrar tekrar boğmuş olmayayım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.